Kur'an'ı ve Sünneti Seniyyeyi canlandırmak için çalışır. O da Hazreti Mehdi'de adalet nasıl uygulanırmış, onlara gösterecek, kitaba ve sünnete tekrar hayat verecek. Nehcül Bela, yüz otuz sekizinci Hutbe. Çok itidallidir. O Hazreti Mehdi, mutedil bir gençtir. Sımtul Nucumil Avali, Cilt dört, sayfa yüz otuz sekiz, Hazreti Mehdi aleyhisselam, Abdullah Turan, Ali Taha, sayfa yüz elli yedi. İlmi mücadelesiyle dünya çapında etki uyandırır. Vaadedilmiş kaim, Hazreti Mehdi. O kadar güçlüdür ki, yeryüzünün en büyük ağacına da el uzatsa onu kökünden söküp atar, dağlar arasında feryat edecek olursa sert kayalar un ufak olur. Biharul Envar, Cilt elli iki, sayfa otuz iki, Isbatul Hudat, Cilt altı, sayfa on dokuz. Fitneleri yok etmek için ilmi mücadele yapar. Ebu Mabed şöyle diyor, İbni Abbas'a dedim ki, bana Mehdi hakkında bir şey söyle. Ümit ederim ki çok geçmeden Allah fitneleri yok etmek için bizden olan bir genci gönderir, dedi. Melahim, sayfa yüz altmış dokuz. Kur'an'a uygun davranmaktan asla taviz vermez. Hazreti Ali, Hazreti Mehdi'nin kıyamının getirdikleri hakkında şöyle buyurur, halkın kişisel reylerini, yorumlarını boş verir, Kur'an'ın hükmünü icraya başlar. Mikyalul Mekarim Cilt bir, sayfa seksen bir.